Merhaba arkadaşlar, 8. föyde iklim konusuna basınç ve rüzgarlar konusu ile devam ediyoruz. Basınç ve özellikleri. Basınç nedir? Atmosfer basıncı, atmosferdeki gazların yere yaptığı ağırlıktır. Hava 1 santimetre karelik bir alana 1033 gram basınç uygular. Normal basınç 45 derece enlemlerinde deniz seviyesinde 0 derece sıcaklıkta ölçülen 1013 milibar ya da 760 milimetre civa sütununu denktir. Bu değerin üzerindeki basınca yüksek basınç antisiklon, altındaki basınca ise alçak basınç yani siklon denir. Basınç barometre ile ölçülür. Aynı basınca sahip noktaların birleştirilmesiyle oluşan iç içe kapalı eğrilere izobar yani eş basınç haritası denir. İzobarlarla hazırlanan haritalara ise izobar haritası, eş basınç haritası denir. Basınç merkezlerinin özellikleri: birincisi alçak basınç. Hava bulutlu ve yağış olasılığı yüksektir. Yükselen havanın basıncı azalır. Çevreden merkeze doğru hava akımı olur. Alçak basınç alanlarında rüzgarlar kuzey yarımkürede saat ibresi yönünde, güney yarımkürede ise saat ibresinin tersi yönünde sapma gösterir. Yüksek basınç ikincisi. Yüksek basınçta yüzeydeki hava çevredeki alçak basınç alanlarına doğru yayılır. Alçalan havanın basıncı artar. Yüksek basınç alanlarında hava açık, yağış olasılığı düşüktür. Yüksek basınç alanlarında rüzgarlar kuzey yarımkürede saat ibresi yönünde, güney yarımkürede saat ibresinin tersi yönünde sapma gösterir. Evet. Oklar içeri doğruysa alçak basınç, oklar dışarı doğruysa yüksek basınç. Oklarla bakın şöyle de bir kopya verebilirim. Şu oku G harfine tamamlayabiliyorsanız güney yarımkürededir. Bakın buradaki oku G harfinin başlangıcı yapamıyorum. Yapamıyorsam kuzey yarımkürededir. Bu şekilde de öğrenebilirsiniz. Ve genelde sorular 5 şıklı olduğundan 5. şıkta da genellikle oklarda sapma olmadan dümdüz çizilir. Bu da sadece 5. şıkka tamamlamak amacıyla yapılmıştır. Dünyanın dönüşü dikkate alınmamıştır bu durumda. Evet, 2011 YGS sorusu. Bir basınç merkezinin şekli verilmiş basınç değerleriyle birlikte ve merkeze doğru basıncın arttığını görüyoruz. Kuzey yarımküredeki bir yüksek basınç merkezine ait olan yandaki şekilde bir hata yapılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi yapılırsa bu hata giderilmiş olur. Bakın arkadaşlar, şu ok G harfine tamamlanabiliyor. Halbuki kuzey yarımkürede deniyor. Kuzey yarımkürede ise okların bu şekilde sapmaması gerekir. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneği olacaktır. Rüzgarı gösteren oklar saat ibresinin dönüşü yönünde çizilirse hata düzelmiş olur. Basıncı etkileyen faktörler. Birincisi yer çekimi. Kutupların yüksek basınç alanı olmasında yer çekiminin fazla olması, ekvatorda alçak basınç alanı oluşmasında yer çekiminin daha az olmasının etkisi vardır. İkinci faktörümüz yükselti. Deniz seviyesinden yükseldikçe basınç azalır. Bunun nedeni yükseldikçe atmosfer kalınlığının ve yoğunluğunun azalmasıdır. Üçüncü faktör sıcaklık. Isınan hava hafifler, genişler ve yükselir. Bu nedenle yere yaptığı basınç da azalır. Soğuyan hava sıkışır, daralır ve alçalır. Yere yaptığı basınç da artar. Kutupların termik yüksek basınç, ekvatorun termik alçak basınç kuşağı olma nedeni sıcaklıktır. Ve sıcaklık sonucunda oluşan basınçlara da termik kökenli basınçlar denir. Dünyanın dönüşünün etkisiyle oluşan basınçlara da dinamik kökenli basınçlar denir. Bulunduğumuz yerden yükseğe çıktığımızda ya da alçağa indiğimizde kulaklarımız neden tıkanır? Kulak zarının iki tarafındaki hava basıncı aynıdır. Ancak yükselince dış kısımdaki basınç azalır, alçalırken ise artar. Bu fark kulak tıkanmasına neden olur. Uçak havalanınca ya da inişe geçince de yaşanan bu olayın nedeni aynıdır. Dünya eksen hareketini yapmasaydı dinamik kuşaklar oluşmayacak, hava dolaşımı yukarıdaki şekildeki gibi olacaktı. Yani sadece kutuplardaki termik yüksek basınç alanından ekvatora doğru esen rüzgar hava akımı gerçekleşecekti ve arada alizeler, batı rüzgarları oluşmamış olacaktı. Sadece kutup rüzgarları tek çeşit rüzgar olmuş olacaktı. Evet. Dinamik etkenler dördüncüsü. Günlük hareket de diyebiliriz biz buna. Ekvatorda ısınıp yükselen hava troposferin üst katlarında kutuplara doğru yönelir. Ancak eksen hareketi nedeniyle kutuplara ulaşamaz ve 30 derece enlemlerinde yığılır. Böylece dinamik yüksek basınç kuşakları oluşur. Kara ve denizlerin dağılımı. Karalar daha çabuk ısınır ve daha çabuk soğur. Bu nedenle karalarda yazın alçak basınç oluşurken denizlerde yüksek basınç, kışın ise tam tersi durum gerçekleşir. Evet, enlemlere göre Bunları mutlaka bilmemiz gerekir. Ekvatorda termik alçak basınç görülür. 30 derece enlemlerinde her iki yarımkürede dinamik yüksek basınç görülür. Her iki yarımkürede 60 derece enlemlerinde dinamik alçak basınç görülür. 90 derecelerde yani kutuplarda ise termik yüksek basınçlar görülür. 2012 LYS 4'te çıkmış bir soru var. Sürekli basınç merkezleri dinamik ve termik kökenli olmak üzere ikiye ayrılır. Buna göre yandaki şekillerin hangisinde dinamik basınç merkezi ve bu merkezdeki hava hareketinin yönü doğru olarak gösterilmiştir? Evet, bakın 60 derece kuzey yarımkürede bakın. Çünkü kuzeye doğru dereceler büyüyor ve okların dönüşü doğru. Alçak basınçta oklar içeri doğru olur. Dolayısıyla A şıkkında doğru verilmiş. Diğer şıklarda ise değişik hatalar yapılmış. Mesela kuzey yarımkürede olması gerekirken B şıkkı sanki güney yarımküredeki gibi oklarda sapma olmuş. C şıkkında dinamik basınç gösterilmemiş, termik basınç gösterilmiş. Bu nedenle olmaz zaten. D şıkkında 30 derece dinamik yüksek basınç ama güney yarımkürede. Dolayısıyla okların sapış yönü yanlış olmuş. Güney yarımküredeki gibi sapması gerekir. Saat ibresi tersi yönünde. E şıkkında da yine güney yarımkürede dinamik alçak basınç olacak. Oklar dışarı doğru çizilmiş. Alçak basınçta oklar içeri doğru olur. O yüzden burada da hata yapılmış. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Evet, etkinlik var. Yukarıdaki haritaları inceleyerek soruları cevaplayınız. Soru 1. Ocak ve Temmuz ayı haritalarında basınç dağılımının farklı olma nedeni nedir? Cevap, eksen eğikliğinden dolayı mevsimlerin oluşması ve sıcaklıkların mevsimlere göre değişmesidir. Soru 2. Hangi yarımkürede yaz ve kış basınç farkı daha fazladır? Nedeni nedir? Bunun sebebi kuzey yarımkürede daha fazladır ve nedeni kara oranının daha fazla olup karaların çabuk ısınıp çabuk soğumasıdır. Rüzgarlar. Yüksek basınç merkezlerinden alçak basınç merkezine doğru olan yatay yönlü hava hareketlerine rüzgar denir. Rüzgarlar iki basınç merkezinin basınç farkı ortadan kalkıncaya kadar devam eder. Rüzgar hızını ölçen aletlere anemometre, rüzgar hızını ve yönünü ölçen alete anemograf denir.
Rüzgarın hızını ve şiddetini etkileyen faktörler. Birincisi basınç farkıdır. Basınç merkezleri arasındaki basınç farkı fazlaysa rüzgarın hızı fazla olur. Basınç farkı azaldıkça rüzgarın da hızı azalır. Basınç merkezleri arasındaki uzaklık da rüzgarın hızını etkiler. Basınç merkezleri arasındaki uzaklık az ise rüzgar hızlı eser. Uzaklık ne kadar çoksa hızı da o kadar azdır. Dünyanın eksen hareketi de hızını etkiler. Dünyanın ekseni hareketinden dolayı rüzgarlar sapmaya uğrar ve yolu uzadığından şiddeti azalır. Dördüncüsü sürtünme. Engebeli arazide sürtünmeden dolayı rüzgarın hızı azalır. Rüzgarın yönünü etkileyen faktörler var. Bunların birincisi basınç merkezlerinin konumu. Yüksek basınç ve alçak basınç merkezlerinin birbirine göre yeri, yönünü belirler. Merkezlerin yeri değişirse rüzgarın yönü de değişir. Çünkü kuralımız neydi? Daima yüksek basınçtan alçak basınca esmesidir. Eğer yüksek basınç burada, alçak basınç buradaysa rüzgar batıdan doğuya doğru eser. Eğer yüksek basınç burada ise bu kez rüzgar kuzeyden güneye doğru eser. Dünyanın ekseni etrafındaki hareketi de rüzgarın yönünü etkiler. Ekvatorun en hızlı dönen enlem olmasından dolayı oluşan Coriolis kuvveti nedeniyle rüzgarlar sapmaya uğrar ve yolu uzadığından şiddeti azalır ve yönü değişmiş olur arkadaşlar. Mesela kuzeye doğru esmesi gereken rüzgar hareket yönünü sağına saparak kuzey yarımkürede şu yönden güneybatıdan esmiş olur. Yer şekilleri, hava kütleleri ve yer şekillerinin uzanış yönüne göre hareket eder. Rüzgar yer şekillerine çarpınca yön değiştirebilir. Hakim rüzgar yönünü yer şekilleri belirler. Coriolis kuvvetinden dolayı sapan rüzgarlar okyanuslardaki akıntı halkalarını oluşturur. Evet, yandaki şekilde hakim rüzgar yönü kuzeydoğu, güneybatıdır. Rüzgarın esme sayısı kuzeydoğudan 450, güneybatıdan 260 olmuştur. Rüzgarın esme sıklığını gösteren bu şekle rüzgar frekans gülü denir. Rüzgar frekans gülü büyük olasılıkla kuzeydoğu, güneybatı yönlü bir vadi ya da boğazda yer alan bir gözlem evine aittir. Rüzgar çeşitleri. Birinci grubumuz A grubumuz sürekli rüzgarlar. Sürekli rüzgarlar 3 çeşittir. Alize rüzgarları, batı rüzgarları ve kutup rüzgarlarıdır. Alize rüzgarları dinamik yüksek basınç kuşağında, Termik alçak basınç kuşağına doğru eserler. Özellikle de 30 dereceden ekvatora doğru eserler. 30'dan sıfıra, ekvatora doğru eserler. Yıl boyunca durgun esen rüzgarlardır. Evet, genel olarak sürekli rüzgarları dünya üzerinde gösterilmiş ve sapma yönlerine çok dikkat etmek gerekir. Kuzey yarımkürede hareket yönünü sağına, güney yarımkürede hareket yönünü soluna doğru eserler. Alizelerin üst kesiminde bakın nokta nokta yeşil renkle de bir ok gösterilmiş. Bunlara da ters alize ya da üst alizeler adı verilir. Ekvatorda karşılaşan alizeler yükselir ve tekrar yere inerler ters alizeler olarak. Kıtaların doğu kıyılarına bol yağış bırakırlar. Alize rüzgarlarına eskiden ticaret rüzgarları da denirmiş. Özellikle yelkenli gemilerin Avrupa'dan Amerika'ya giderken alizeleri arkalarına alırlarmış. Amerika'dan tekrar Avrupa'ya gelirken de bu kez rotayı değiştirip batı rüzgarını arkalarına alırlarmış. Yani 30'dan 60'a doğru hareket ederlermiş. Batı rüzgarları dinamik yüksek basınç kuşağından 30 derecedeki 60 derecedeki dinamik alçak basınç kuşağına doğru eserler. Orta kuşak karalarının adı üzerinde batı kıyılarına bol yağış bırakırlar. Rüzgarın adı da batı, batı kıyılarına da yağış bırakır. Böyle ezberleyebiliriz. Ama alizeler doğu kıyılarına yağış bırakıyordu. Bu da aradaki farktır. Ilıman okyanusal iklimin oluşmasında etkindirler. Üçüncü rüzgarımız kutup rüzgarları. Termik yüksek basınç alanlarından kutuplardaki 60 derecedeki dinamik alçak basınç kuşağına doğru eserler. Soğuk ve sert esen rüzgarlardır. Bir diğer rüzgar grubumuz mevsimlik rüzgarlar. Kara ve denizlerin mevsimlere göre farklı ısınmasından doğan basınç farklarından dolayı oluşan rüzgarlardır. Yaz musonları ve kış musonları olmak üzere iki çeşittir. Yaz musonları yazın Hint Okyanusu'ndan Asya'ya doğru eserler. Bu nedenle Hint Okyanusu'ndaki nemli hava kütlelerini Asya kıtasındaki dağlara çarparak yamaç orografik yağışlara yol açarlar. Kış musonları kışın eserler. Asya kıtasının kuru ve soğuk havasını kıyılara taşırlar. Bu dönemde de yağış oluşmaz. Bu nedenle yazları yağışlı, kışları kurak muson ikliminin de oluşmasında rol oynar. 2013 YGS sorusu. Ticaret yolları yelkenli gemiler döneminde geniş alanlı rüzgar sistemlerine bağlı olarak gelişmişti.
Yukarıdaki haritada gösterilen 1 numaralı ticaret yolunu takip ederek Amerika'ya ulaşan Avrupalı gemiciler Avrupa'ya dönüşlerinde de 2 numaralı ticaret yolunu kullanıyorlardı. Buna göre haritada numaralandırılarak gösterilen ticaret yollarını oluşturan rüzgar sistemleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? 30'dan ekvatora doğru esenler alize rüzgarları, 30'dan 60'a doğru esenler de batı rüzgarlarıdır. Bu nedenle doğru cevap C seçeneğidir. Konuyu anlatırken de bunu söylemiştim. Evet, geldik yerel rüzgarlara. Yaz ve kış musonları Güney ve Güneydoğu Asya kıyılarında ve adalarda oluşurlar. Buralarda bol yağışlara sebep olurlar. Özellikle yaz musonu, kış musonu yağışa sebep olmaz. Evet, yerel rüzgarlardan günlük devirli rüzgarlar. Bunların da içinde en önemlisi meltem rüzgarlarıdır. Meltem rüzgarlarının 4 tane çeşidi vardır. Deniz meltemi, kara meltemi, dağ meltemi, vadi meltemi şeklinde. Bunları tek tek işleyelim. Gündüz karalar denizlere göre daha sıcaktır. Gündüz karalar alçak basınç, denizler yüksek basınç alanıdır. Rüzgarlar denizden karaya doğru eserler. Meltemler kısa süreli hafif rüzgarlardır arkadaşlar. Yağış oluşturmazlar ve iklim meydana getirmezler. İkincisi kara meltemi. Gece karalar denizlere göre daha serindir. Gece karalarda yüksek basınç olur, denizlerde alçak basınç oluşur. Bu nedenle rüzgarlar geceleri karadan denize doğru eserler. Dağ meltemi. Gece dağların zirveleri soğuk, vadiler ise sıcaktır. Dağ zirveleri yüksek basınç, vadiler alçak basınç alanıdır. Rüzgarlar dağ yamacı boyunca vadiye doğru eserler. Vadi meltemi. Gündüz dağların zirveleri sıcak, vadiler soğuktur. Dağ zirveleri alçak basınç, vadiler yüksek basınç alanıdır. Rüzgarlar vadi yamacı boyunca zirveye doğru eser. Muson rüzgarları ve meltem rüzgarlarının ortak özelliği devirli rüzgar olmalarıdır. Musonlar dünyanın yıllık hareketi sonucunda oluşurken meltemler ise dünyanın günlük hareketi sonucunda oluşurlar. Sıcak yerel rüzgarlar, fön rüzgarı. Bir dağı aşan hava kütlesi diğer yamaçta alçaldıkça sürtünmenin de etkisiyle her 100 metrede bir derece ısınır. Dağ zirvelerinden aşağıya doğru esen bu rüzgarlara fön denir.
Evet, fön rüzgarlarında genellikle sıcaklık yükselti hesaplama soruları çıkar. Mesela bakın burada 3000 metre dağın yükseltisi verilmiş ve 100 metreye böldüğümüzde sıcaklığı 30 derece artıracaktır arkadaşlar. Dolayısıyla burada sıcaklık 5 derece ise 30 derece artınca 35 dereceye yükselebilir. Bu da kış mevsiminde çok yüksek bir rakam olur. Diğer sıcak yerel rüzgarlara örnekler Mısır'da Hamsin, Fas, Cezayir ve Tunus'ta Sirocco, Türkiye ve İran'da esen Samyeli, Türkiye'de esen Lodos ve Kıble örnek verilebilir. Soğuk yerel rüzgarlar Romanya'da Krvets, Fransa'da Ron Vadisi'nde Mistral, Hırvatistan'da Bora, Türkiye'de esen Yıldız, Poyraz ve Karayel rüzgarları örnek verilebilir. Türkiye'de kuzeyden esen rüzgarların baş harfleriyle kayıp kelimesi yazılabiliyor. Güneyden esen rüzgarların baş harfleriyle sakal kelimesi yazılabiliyor. Bu şekilde aklınızda kalabilir. Ve son rüzgar çeşidimiz tropikal rüzgarlar. Adı üzerinde tropikal kuşakta, yani sıcak kuşakta okyanuslar üzerinde ani ısınmalar sonucunda oluşurlar. Çok hızlı eserek zarar veren rüzgarlardır. Mal ve can kaybına yol açabilir. Değişik yerlerde değişik isimler veriliyor bu rüzgarlara. Mesela Hint Okyanusu'nda siklon kelimesi kullanılıyor. Büyük Okyanus'ta tayfun kelimesi. Meksika Körfezi'nde hurricane, Güney Amerika'da tornado, Avustralya'da Willy Willy adı verilmiştir bu rüzgarlara. Evet, ödev testine geçiyoruz. Yukarıda verilen basınç merkezlerinden hangilerinin güney yarımkürede yükselici hava hareketlerine ve yağışa neden olduğu söylenebilir? Yağışa neden olması için öncelikle okların içeri doğru olması gerekir. Ve güney yarımküre dediği için saat ibresinin tersi yönünde sapması gerekir. Halbuki 1 ve 2'de oklar dışarı doğru olduğu için olmaz. 4'te de bu kuzey yarımküreye aittir. Bu nedenle doğru cevabımız yalnız 3 C seçeneği olacaktır. İkinci soru, yukarıda eş basınç haritası verilen bölgede numaralandırılmış oklar yönünde rüzgarlar esmektedir. Buna göre sırasıyla hangi ok yönünde esen rüzgarların şiddeti en fazla ve en azdır? Okun en kısası olan, yani izobar eğrilerinin birbirine en yakın olduğunda 3 numarada rüzgar en hızlı eser. 5 numarada ise okun uzunluğu fazla olduğu için, yani mesafe uzadığı için rüzgarın hızı azalacaktır. Doğru cevap C seçeneğidir.
Üçüncü soru, yukarıdaki basınç merkezinden doğan rüzgarlar yer şekillerinin düz olduğu kabul edilirse numaralandırılmış merkezlerden hangisinin sıcaklığını en fazla düşürdüğü söylenebilir? Evet, burası kuzey yarımkürede olduğundan ekvatoru şuraya doğru çizebilirim arkadaşlar. Dolayısıyla kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürür. Bir numaraya kuzeyden rüzgar geldiği için sıcaklığı daha fazla düşecektir. Doğru cevap A seçeneğidir. Mesela 3 numaranın, 2 numaranın ise sıcaklığını artıracaktır. 4 numarada sıcaklık değişimine yol açmaz. Yukarıdaki harita üzerinde numaralandırılarak verilen alanların hangileri yıl boyunca yüksek basınç kuşağında yer aldığı için dünyanın en kurak yerlerindendir? 1 numara ve 4 numara çöl bölgesidir. Dinamik yüksek basıncın etkisiyle oluşur ve çöl olarak meydana gelmiştir. Yağışların yok denecek kadar az olmasında dinamik yüksek basıncın etkisi vardır. Yukarıda verilen rüzgar çeşitlerinin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Alizeler, batı rüzgarları ve kutup rüzgarları sürekli basınç kuşakları arasında esmeleri nedeniyle adları da sürekli rüzgarlardır. Meltem rüzgarı ile muson rüzgarlarının oluşumunda etkili olan ortak neden aşağıdakilerden hangisidir? Kara ve denizlerin ısınma farkından dolayı oluşmaları ortak nedendir. Doğru cevap C seçeneğidir. Evet. Yandaki şekilde yerküre üzerinde sürekli basınç kuşaklarının bulunduğu enlemler verilmiştir. Kara ve denizlerin etkisi dikkate alınmaksızın şekildeki K, L, M, N enlemlerindeki basınç değerlerini gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir? K'da termik alçak basınç görülür. B'de, L'de 30 derecede dinamik yüksek basınç görülür. M'de 60 derecede dinamik alçak basınç görülür. N'de ise güney kutup noktasında termik yüksek basınç görülür. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Batı kıyıları sürekli rüzgarlardan etkilenir. Rüzgarlar taşıdığı nemli hava nedeniyle her mevsim yağışlıdır. Yukarıda verilen özellikler aşağıda mutlak konumu verilmiş olan bölgelerden hangisi için geçerlidir? Orta kuşakta bulunması sebebiyle A şıkkı doğru cevap olacaktır.
C ve D'de alizeler etkili olur. D, Bursa ve Edirne şıklarında ise daha çok kutup rüzgarları etkili olur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Tropikal siklonlar tropikal kuşakta ani ve büyük basınç farkından doğan çok şiddetli rüzgarlardır. Buna göre yandaki haritada numaralandırılmış bölgelerden hangilerinde tropikal siklonların oluşma olasılığı daha yüksektir? Tropikal kuşakta olacak ve 3 ve 5 ve okyanus kıyısında olacak. Dolayısıyla D seçeneği doğru cevap olacaktır.